Günaydın arkadaşlar. Ben gece geldim. Tabii yattım uyudum. Şu da annemin peynir kesesi arkadaşlar ama şimdi artık inekleri yok. İnekleri olmadığı için kullanmıyor onu. Böyle geldim, arabayı da park ettim, yattım. Aldığım airfryer vardı ya. İşte bu. <laughs> Bunu da anneme hediye ettim. Anladım kullanamayacağımı. Yerim yok çünkü. Ben onu normalde arabaya şey yaptıracaktım da. Neyse artık bir daha alırım kendime. Bir kullanacağım bakalım bunu burada deneyeceğim. Ben açtım bunu da. Böyle. Dur kolisinden çıkartayım. Şöyle açtım ben bunun poşetlerini falan çıkarttım işte. <laughs> Vallahi bunu da kıracağım herhalde. Dur öbür elimle yapayım. Ha, böyle kolayca çıkıyormuş. Şunu itiyorsun. Dur yanlış yaptım. Ay ben yemeği falan dökerdim yani. İyi ki anneme hediye etmişim.